Merhaba Hercai izleyicileri. Hercai dizisi ne zaman çekilecek? Yönetmen Barış Yöş netlik kazandırdı. İşte o tarih. Bu güzel videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kimler Hercai'yi seviyor sayımızı görelim. Hercai dizisi otuz sekizinci bölüm ile aniden dizi çekimleri durdu. Bunun sebebi ise ülkemizde yaşanan bir hastalık vardı. Bunun neticesinde Hercai dizisi çekimleri durdu. Akıllarda ise tek bir soru vardı. Peki Hercai çekimleri ne zaman başlayacak? Yeni bölüm ne zaman ekranlarda olacak? Hercai hayranları her fırsatta bu soruyu dile getirdi. Ancak bu soruya net bir cevap alamadı. Bizler de siz değerli takipçilerimiz için bu soruyu en yetkili kişi olan dizinin yönetmeni Barış Yöş'e sorduk. İşte Barış Yöş'ün cevabı şu oldu. Bilindiği gibi Hercai dizisiyle ben yeni tanıştım. üç bölüm çektim. Ancak ülkemizde bir hastalık olayı yaşandı. Bu bizim için bir şanssızlık oldu. Ancak ülkemizin sağlığı her şeyden daha önemli. Setlerde insanlar çok yakın temasta çalışıyor. Ayrıca bir de dizi hayranları setlere gelince daha bir vahim tablo oluştu. Bundan dolayı dizi çekimlerine zorunlu ara verildi. Hercai çekimleri büyük bir ihtimalle hastalık ülkemizden gitmezse Hercai sezon finali yaptı. Eğer hastalık Haziran'dan önce biterse dizi çekimlerine hemen başlarız ve sezon finalinden önce birkaç bölüm çekeriz. Hercai'nin çekimleri tamamen hastalığa bağlı. Yani şu an bir net cevap yok diye konuştu. Sizler de Hercai dizisini seviyorsanız YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler dileriz.